Hey yavrum be. Goldwing'in müzik efsane çalıyor. Harika. Nasıl ama? Çağlar abimiz de Goldwing'i sürüyor. Goldwing'in sahibi. Müzik falan o biçim. Bak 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 bak. Bunlar da bizim grubun diğer üyeleri, bizi yakaladılar. Güzel yolu buldular mı kaptırıyorlar. Of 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 of. Of. Uçtu bizimkiler, uçtu. Hoş geldiniz herkese. Antalya'dan sevgiler, saygılar. 9 Ekim 2022 Pazar itibariyle Antalya Kaş turumuz başladı. Kaş'a gider miyiz bu bilmiyoruz ama yoldan iki kişi daha alacağız. Ve bizim tur başlasın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Hadi abi devam edelim. Siz önden gidin. Ben sizi çekeyim biraz. Usta görüyor musun yani? <laughs>
Vallahi bizim gibiydi abi.
X-Max var, NC var, CB250 var, Tracer 7 var. Devam abi. Devam. Evet, tur başlıyor. Yoldan bir Kymco 360 alacağız. Bir Forza daha alacağız. Turumuz başladı. Hayırlı yolculuklar. Evet. Giyindik, kuşandık, yola çıktık. 24 derece hava var. Öğlen 1-2 gibi 30 derece olmasını bekliyoruz. Güzel bir hava, açık bir hava. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Çakırlar'da yapacaktık ama ufak bir plan değişikliği yaptık. Motorsuz olmaz farkıyla ilk turumuzu arkadaşlar gerçekleştiriyoruz. Kamplı turlar da gerçekleştireceğiz. Eşli turlar da gerçekleştireceğiz. Şimdi erkek erkeğe bir tur yapıyoruz. Yani kafa dağıtacağız. Toplamda 7 kişi olacağız. 2 kişi uyuyakaldı. Pazar bugün. Herkes çalışıyor tabii.
Anlayışlı olduk biz de. Saat 9'da buluşmuştuk. 9.30 oldu. Daha yeni çıkabildik. Gece olsun gücü olmasın arkadaşlar. Çağrı önden gidiyor. PCX sattığım arkadaş CB250'ler almış. Tracer de önden gidiyor. X-Max de önümde. Evet, yola çıktık. Sakin olmamız konusunda zaten hepimiz bilinçliyiz. Ekipmanlarımız tam. Trafiği tehlikeye atmayacağız. Kendimizi tehlikeye atmayacağız. Evet, ben şöyle yol açayım bizimkilere. Konvoy halinde gidiyoruz. Takipçilerimizi görüyorsunuz. 5 kişiyiz şu anda. Evet, merkezden çıkıyoruz. 700 cc'leri önden yolluyoruz. Aslında onlar arkadan gelse iyi olacak da. 250 cc'ler arkadan geliyor. Ha, basmayacağız zaten, 100 bandında gideceğiz. Sıkıntı yok. Şuradan yeni yola çıkacağız. Yola çıktık arkadaşlar. Manzara harika. Mükemmel bir hava var. 26 dereceye çıktı. Hadi bakalım. Biz de rodaj bakımımızı yaptırdık. 250 cc altı motorumuz yok. O yüzden biraz rahatız. Biz de rodajı yaptırdığımız için rahat rahat basabiliriz. Kahvaltı yapacağımız yere az kaldı. Sürpriz olsun, neresi olduğunu söylemeyeyim. Çakırlara gidecektik. Şu dağların içinde bir kasaba var. Güzel bir köy var. Oraya gidecektik. Oo, Tracer kaptırıyor. Tabii herkes de motorunu deneyecek. Biz de deneyelim şöyle motorumuzu. Ben şöyle şerit değiştireceğim motorlara görün diye. CB250'ler arkamda, ona da beni geçmesi için işaret yaptım.
PCX'i sattığımız arkadaş biliyorsun Resul. Evet, petrole giriyoruz. Yakıt ikmali yapacağız. Ayağına çağırdı bizi, gidelim. <laughs> Şuraya gidelim. Oo, orada dolu. Mazot dökülmüş bak. Acıktınız mı? Ben acıktım. Sabah kahve içtim ama o da acıktırdı.
Çok güzel bir yere götürüyoruz. Ya ben cumartesi günü gittim, hasta oldum ya, her şey var.
Buraya
Burayı verdiğim zaman ekrana borçlandım mı?
nasıl?
210 olduğunu söyledin mi?
Aha.
Burası mı?
Burayı dolduralım. Çok almaz ama aldığı kadar. Ablamız biraz ters. Agresif. Pazar günü çalışıyor ya. Buraları keseceğim. Ben nakit alacağım. Bilginiz olsun. Ama işi biliyor bak. Tık dedi 110'da. 110 değil mi? Şöyle vereyim.
Şöyle vereyim size. Doğru.
Tamam.
Teşekkür ederim. Evet, şurada Doğa Park var. Oraya gireceğiz. BP'nin yanında. İki arkadaşımızla da burada buluşacağız. Evleri bu tarafta çünkü. Biz merkez tarafından geldiğimiz için. Bura motorcuların aynı zamanda uğrak noktası arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen bir Goldwing. Müzikler dım tıs dım tıs dım tıs.
Hadi girelim mi? Ben diğer arkadaşları bir arayayım. Neredeler? Motorcular burada usta. Doğa Park. Arkadaşlar burası güzel. Çay beleş. Şöyle göstereyim Doğa Park simit evi. Yani simitin haricinde her şey var. Buyurun arkadaşlar. Evet beyler, şöyle mekanı göstereyim ben size. Sonra biz karnımızı doyuralım. Yine fotoğraf kareleri vesaire her şeyi alacağım.
Yok, önce alıyoruz, ediyoruz, gidiyoruz.
Yok, malzemelere koyarız yani.
Bekleyelim de şeyi.
Dostum selam.
Abi merhaba, hoş geldin. İyi, sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
Şeyle mi geldin? Goldwing'le mi geldin?
Geldim ha.
Tamam.
Büyükle geldim.
Bir yere oturalım. Bir yer kapalım.
Hocam, ne haber, nasılsın? İyi, sağ ol, senden ne haber?
Çok güneş olmaz mı bura?
Şöyle şunu şunun yanına yaklaşırsa.
Arkada gölge yerler var abi. Arkalar hep gölge.
Goldwing'le gelmiş reis ya. Siyah Goldwing onunmuş. Evet, kahvaltımızı yaptık. Goldwing'ler, binlikler vesaire havada uçuşuyor. Ekibe katılan oldu. Hadi bakalım. Evet, Antalya'ya çıkıyoruz. Kemer 32, Muğla 403 diyor ama biz Muğla'ya gitmeyeceğiz. Ekip kalabalık arkada. Beni geçmeleri için bir işaret yapayım ben. Evet, Tracer 700 2022. Goldwing'imiz eklendi bir tane arkadaşlar, siyah. Efsane. CB de geçsin bizi. Goldwing'imiz geliyor arkadan, kaptırdı. Bir arkadaşımız daha katılacak bize. Goldwing'imiz geliyor. Evet. Müzik açık. Şöyle arkamız sakin. Şu an 6 motor olduk. Bir tane daha katılacak bize. Hareketli konum attık. Turumuzun 7. kilometresindeyiz. Bir kahvaltı molası verdik. Biraz uzun sürdü. Tanıştık, sohbet, muhabbet derken.
Biraz zaman geçti. Evet, güzel gidiyor turumuz. Beldibine geldik. Ama Beldibine uğramayacağız. Son durağa kadar gidip sonrasında gezmeye başlayacağız. Ve arkadaşlar bir jandarma çevirmesi. Stabil zaten burası. Muhtemelen bizi gönderecekler. Aynen, genelde turizm araçları çevriliyor burada. Jandarmalara selam. Çevirmeden direkt transit geçtik. Şu Rus'u sollayalım biz. Ben şöyle bir konvoyun önüne geçeyim. Konvoyu önüme alıyorum şu an. Tracer 700. Devam. Goldwing. Devam. CB250R. Hadi koçum. Aslanım benim be. Devam. NC 750. Devam. Harika. X-Max neredesin? Devam. Evet, ben de konvoyun arkasına geçeyim. Güvenli bir şekilde. Harika. Manzarayı anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Kemer'e doğru gidiyoruz. Kumluca Finike diye turumuza devam edeceğiz. Harika bir gün. Muazzam bir dostluk var. Güzel bir kahvaltı yaptık. Muhtemelen Kumluca Finike taraflarında güzel bir yemek yiyeceğiz. Evet, kontrollü olmamız lazım. Konvoy tehlike aynı zamanda.
Evet, motorlarımız güzel. Kötü motor yok aramızda. Depolar full, lastikleri iyi, herkesin kontrol ettik. Ekipmanlar tam. Konvoy kaptırdı gidiyor maşallah. Yolu buldular mı acımıyorlar adamlar. Kemer'e geldik bu arada arkadaşlar. Nasıl geldik anlamadım. Çağlar abimiz de Goldwing'i sürüyor. Goldwing'in sahibi. Müzik falan o biçim. Çamyuva'ya çıktık. Kemer Çamyuva'ya. X-Max nerede? Arkamda mı? Aynen. Bir de ekibi de takip ediyorum sürekli. Sürüden biri ayrılmasın. Oğlum virajda vites değiştirme. Yollar sabun gibi aynı zamanda. Asfalt temiz gibi görünüyor da yağ gibi olmuş. Evet. Siyah asfalt ama böyle sabun gibi duruyor. Evet, tünele giriyoruz. Phaselis tüneli. Çok iyi, çok güzel. Bu arada top speed deniyorum. Hafif aşağı eğimli. 140'ı gördüm. Yok usta, bunun gideceği bu. Biraz daha gider mi? Hadi 142, 143 yaptı. 145 diyelim hadi. Başka da yok, zorlamaya gerek yok. Yani 140 arkadaşlar bunun top speed'i. 130, 140 o bantlarda gidebilirsiniz ama zorlamıyor. Yani böyle ben bağırayım, ben yırtınayım, ben çatlayacağım demiyor. İyi yani. Evet, ben şöyle bir konvoyun önüne geçeyim. Bu arada 45 kilometre olduk yola çıkalı.
Yani 120 ile falan gayet güzel viraj alıyor. Tabi bakışı kaçırmamanız gerekiyor. Biz bir de çeneye de alıyoruz. Aslında bu riskli işler yapıyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, muazzam bir doğaya girdik gene. Efsane arkadaşlar. Böyle yollarda motosiklet sürmek, hele ki böyle bir grubunuz varsa, anlayışlı, kafa dengi, dikkatli, daha zevkli oluyor. Gerçekten iyi ki çıktık, iyi ki bir duyuru yaptık. Bir kafa dağıtıyoruz. Erkek erkeğe çıktık bir de. Bu da güzel. Evet. Yalnız şöyle bir 700-900 cc aramıyor değiliz arkadaşlar bu yollarda. Tamam, 250 cc de yeterli ama yani abartılacak kadar değil. Mesela öndeki NC adam kaptırıp gidiyor. Goldwing var mesela turda. Kaptırıyor gidiyor. Tracer var 700 kaptırıyor gidiyor. Evet, stabil bir şekilde gidiyor bizim Forza'mızda Allah'a şükür. Ama tabii gücü hissetmek istiyorsunuz böyle yollarda. Hop, şu temiz asfalta çıkalım. Burada virajlar çok güzel arkadaşlar. Şimdi herkesi öne geçireceğim. Bir viraj almaları bir görün. Bak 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 bak. Bunlar da bizim grubun diğer üyeleri, bizi yakaladılar. Güzel yolu buldular mı kaptırıyorlar. Of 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 of. Of. Uçtu bizimkiler, uçtu. Evet dostlar, Adrasan BP'ye geldik. Bu benzinliği çok seviyoruz. Çok nezih, çok temiz ve efsane. Şurada motorcuların durduğu yerler var herhalde. Oraya duralım. Evet, şöyle biliyorsunuz bu BP'ye daha önce gelmiştik. Kemer turu yaptığımızda bir motorcu abimiz var burada. Biz de burada bir mola vereceğiz. Forza, Goldwing, NC, X-Max. Tracer nerede bizim? Tracer, ha, o köşeye koymuş. Bir de Tracer'ımız var.
Evet dostlar, Kumluca'ya giriyoruz ve girdik. Kumluca'yı çok seviyorum. Bildiğiniz gibi daha önce de sizlerle birlikte gelmiştik. Ama turla gelmedik. Evet, Kumluca otobüs terminali. Yolculuğumuz 82 kilometre oldu. Sahilden mi gidelim? Direkt mi gidelim? Evet, ezan okunuyor. Aziz Allah. Evet beyler, Finike'deyiz. Bir balıkçıya geldik burada. Balık yiyeceğiz. Hem mola vereceğiz. Burası aynı zamanda motorcuların yeri. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir yer. İsmi nedir ne değildir bilmiyorum. Neşeli Balık burası. Aynen şöyle yazıyor. Güzel bir mekan. Bizim tayfayı da size bir göstereyim ben. Tabii lavaboya gidenler vesaire var ama güzel bir mekan burası. Şirin. Aynen. Ekip burada. Arkadaşlar merhaba. Yolculuk nasıl geçti?
Şahane.
İyisiniz. Çok yorulmadınız.
Yok.
100 kilometre falan oldu zaten.
Hissetmedik bile.
Aynen. Evet, ben de yerleşeyim şöyle. Mekanı göstereyim size.
Evet şöyle kimseyi de rahatsız etmeden. Balıkları da göstereyim. Taze taze. Barbunlar, mercanlar, somunlar. Evet biz şöyle yerleşelim şuraya. Evet dostlar, bize müsaade. Yemekten sonra görüşürüz.